Şöyle bir düşünelim, hepimiz giderek daha bireysel yaşıyoruz, değil mi? Peki, bizi hala bir arada tutan o görünmez güç ne? İşte sosyolojinin kurucu babalarından Emile Durkheim, hayatını tam da bu temel bilmeceyi çözmeye adadı. Bugün onun dedektiflik hikayesine dalıyoruz. Evet, her şey aslında bu çok basit ama bir o kadar da devasa soruyla başlıyor. Bizi bir arada tutan ne? İşte Durkheim'a göre modern toplumu anlamak istiyorsak anahtar tam da bu gizemi çözmekte yatıyordu. Ve asıl mesele de tam olarak burada başlıyor aslında. Düşünsenize, eskiden bizi birbirimize bağlayan şeyler vardı, değil mi? Din gibi, gelenekler, o küçük, sıkı fıkı topluluklar, adeta bir çimento gibi. E şimdi bunlar zayıflıyor. Peki o zaman nasıl oluyor da toplum bir enkaz yığınına dönüşmüyor? Yani herkesin kendi yoluna gittiği bir dünyada bu düzeni sağlayan ne? İşte Emile Durkheim'ın dehası tam da burada ortaya çıkıyor. Bu soruna hani böyle koltuğunda oturan bir filozof gibi değil de sahaya inen bir dedektif gibi yaklaştı. Kendine bir görev biçti. Bizi birbirimize bağlayan o görünmez sosyal güçler neyse onların delillerini bulacak ve gün yüzüne çıkaracaktı. Peki iyi bir dedektifin neye ihtiyacı vardır? Tabii ki sağlam araçlara ve bir metoda. Durkheim'ın metodu da çok netti. Toplumu inceleyeceğiz ama tıpkı bir biyoloğun canlı organizmaları incelediği gibi. Objektif, tarafsız ve bilimsel bir gözle. Hedefi neydi? Sosyolojiyi gerçek bir bilim haline getirmek. Ve işte dedektifimiz davadaki ilk önemli ipucunu buluyor. Toplumsal olgu. Şimdi bu ne demek? Şöyle düşünün. Bunlar bizden tamamen bağımsız, adeta havada asılı duran kurallar, gelenekler, beklentiler. Bize sürekli nasıl davranacağımızı, ne düşüneceğimizi, hatta ne hissedeceğimizi fısıldayan dış güçler. Kısacası biz bunları yaratmıyoruz, biz bunların içine doğuyoruz. Durkheim'a göre bir şeyin toplumsal olgu sayılması için iki basit testi geçmesi lazım. bir. Bu şey bize dışsal mı? Yani biz doğduğumuzda dil, hukuk sistemi, ahlak kuralları bunlar zaten oradaydı, değil mi? Biz seçmedik. iki. Peki zorlayıcı mı? Kesinlikle evet. Çünkü bu kurallara uymadığınızda bunun bir bedeli var. Toplum adeta görünmez bir el gibi sizi tekrar hizaya sokuyor. Bu ipuçlarını takip eden dedektifimiz Durkheim, nihayet davanın kalbine iniyor ve merkezdeki o büyük gücü keşfediyor. Dayanışma. Yani bizim en başta bahsettiğimiz o toplumsal yapıştırıcı var ya, işte o. Fakat çok ilginç bir şey fark ediyor. Bu yapıştırıcının tek bir formülü yok, iki farklı türü var. Bu tablo aslında iki farklı toplum modelinin adeta röntgenini çekiyor. Bakın şimdi, solda mekanik dayanışma var. Gözünüzde küçük bir köy canlandırın. Herkes birbirine benziyor, aynı şeylere inanıyor, aynı değerleri paylaşıyor.
E böyle bir yerde biri kuralı çiğnerse ne olur? Bu tüm topluluğa yapılmış bir saldırı gibi görülür ve cezası da çok keskin olur. Şimdi sağ tarafa bakalım. Organik dayanışma. Burası da modern şehir hayatı. Bizler farklıyız, herkes kendi işinde uzmanlaşmış. Bizi bir arada tutan şey benzer olmamız değil. Tam tersi, farklı olup birbirimize muhtaç olmamız. Yani fırıncı olmadan doktorun, doktor olmadan da fırıncının hayatı çok zor. Burada hukuk da artık cezalandırmaktan çok bozulan düzeni tamir etmeye, onarmaya odaklanıyor.
Peki, o eski tip yani benzerliğe dayalı mekanik dayanışmayı çalıştıran motor ne? İşte Durkheim'ın bir diğer kilit bulgusu, kolektif bilinç. Bu ne mi? Adeta toplumun ortak ruhu gibi düşünün. Herkesin zihninde yankılanan o ortak ahlak, ortak inançlar. Geleneksel toplumlarda bu o kadar güçlü, o kadar baskındır ki bireysel düşünceye neredeyse hiç yer bırakmaz. Sanki herkes aynı orkestrada aynı notadan çalıyor gibidir.
Buraya kadar her şey yolunda gibi görünüyor, değil mi? Farklı da olsak bir şekilde bir aradayız. Ama ya o yapıştırıcı tutmazsa, ya o bizi bir arada tutan bağlar tehlikeli bir şekilde gevşerse ne olur? İşte dedektifimiz şimdi de bu karanlık anları, bu toplumsal çöküş ihtimallerini mercek altına alıyor.
Durkheim, işte bu tehlikeli boşluğa, bu toplumsal sarsıntıya bir isim verdi. Anomi. Kısaca kuralsızlık hali. Ne zaman ortaya çıkar bu? Genellikle toplumun çok hızlı değiştiği zamanlarda. Eski değerler yıkılmıştır ama yerlerine yenileri henüz gelmemiştir. Ortaya bir tür ahlaki pusulasızlık çıkar. İnsanlar kendilerini adeta boşlukta hisseder, neye tutunacaklarına, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilemez hale gelirler. Anominin sadece böyle soyut bir kavram olmadığını, gerçek ve hatta yıkıcı sonuçları olduğunu kanıtlamak için Durkheim belki de en radikal kanıtını masaya koydu. En mahrem, en kişisel görünen eylemlerden birini, intiharı inceledi. Ve ne buldu biliyor musunuz? Rakamlar, istatistikler yalan söylemiyordu. İntihar oranları, bireylerin psikolojisinden çok ait oldukları toplumun ne kadar sağlam ya da çürük olduğuyla ilgiliydi. Bu, intiharın bile aslında bir toplumsal olgu olduğunun sarsıcı bir kanıtıydı.
Bu dahice analizinde Durkheim, intiharı iki temel sosyal gücün dengesizliğine bağlıyor. Toplumla bütünleşme ve toplumun düzenlemesi. Bakın, eğer bütünleşme çok zayıfsa, kişi kendini yalnız, kopuk, izole hisseder. İşte bu bencil intihar. Tam tersi, bütünleşme aşırı güçlüyse, kişi kendini grup için feda eder, kendi bireyselliği yok olur. Bu da özgeci intihar. Diğer eksene bakalım, düzenleme. Eğer toplumun kuralları aniden buharlaşırsa, o anomi hali ortaya çıkarsa, bu anomik intihara yol açar. Ve son olarak, kurallar çok baskıcı, çok boğucuysa, hiç kaçış yoksa, bu da kaderci intihardır. Gördüğünüz gibi her biri sosyal bağlardaki farklı bir arızanın trajik bir sonucu.
Peki, dedektifimiz delilleri topladı, vakaları inceledi ve artık davanın en derinine, o nihai soruya geldi. Bütün bu toplumsal yapıştırıcının, yani ahlakın en temel, en ilkel kaynağı neydi? Bu güç en başta nereden geliyordu? Ve cevap tek kelimeyle şaşırtıcı. Din. Ama durun, hemen aklınıza bugünkü anlamıyla din gelmesin. Durkheim için meselenin tanrılarla tek bir ilgisi yoktu. O, bu gücün adeta genetik kodunu, D N A'sını çözmek için dinin en ilkel, en temel formlarına, ta kökenlerine kadar indi. Ve oralarda, en ilkel toplumlarda bile tüm dinlerin kalbinde yatan evrensel bir ilke keşfetti. Dünyayı ikiye bölen temel bir ayrım. Bir tarafta sıradan, gündelik, dokunabildiğimiz şeyler var. Yani profan ya da dünyevi olan. Diğer tarafta ise bunlardan tamamen ayrı tutulan, yasaklı, dokunulmaz, insanda hem korku hem de hayranlık uyandıran kutsal olan. İşte Durkheim'a göre dinin özü tam da bu ayrımdı. Ve işte davanın çözüldüğü o an, Durkheim'ın en sarsıcı, en radikal sonucu geliyor. Diyor ki, dinde tapınılan nesne aslında toplumun kendisidir. Evet, yanlış duymadınız. Başka bir deyişle insanlar tanrılara, totemlere ya da kutsal sembollere taptıklarını sandıklarında aslında farkında olmadan kendi yarattıkları o muazzam kolektif güce, yani toplumun ta kendisine tapıyorlar.
İyi de bu tapınma nasıl gerçekleşiyor? Ritüellerle. İnsanlar bir araya gelip hep birlikte aynı şeye odaklandığında, bu binlerce yıl önceki bir kabile ayini de olabilir, günümüzdeki bir rock konseri ya da bir milli maçta ortaya adeta elektrikli bir atmosfer çıkar. Durkheim buna kolektif coşku diyor. Bu enerji o an için bireysel benliklerimizi eritir ve bize kendimizden çok daha büyük bir bütünün parçası olduğumuzu hissettirir. İşte tam o anlarda o toplumsal yapıştırıcı yeniden şarj olur, bağlar güçlenir.
Durkheim'ın yüz yıl önce çözdüğü bu gizem aslında bugün bizim için belki de her zamankinden daha önemli. Ve bu durum bizi son ve büyük bir soruyla baş başa bırakıyor. Peki bugün? Bizim toplumumuzun kutsalı ne? Bizi bir arada tutan, uğruna bir araya geldiğimiz, o kolektif coşkuyu hissettiğimiz ortak değerlerimiz neler? İnsan hakları mı, bilim mi, ulusal kimliğimiz mi, yoksa bambaşka bir şey mi? Durkheim'ın bize bıraktığı en büyük miras, belki de bu sorunun cevabını hep birlikte durmadan arama görevidir.